Şimdi de sırada çok değişkenli polinomlarımız var. X, Y, Z değişkenleri temsil etmek üzere eğer biz tek değişkenli değil de daha fazla değişkenli polinomlar yazmak istersek, mesela iki değişkenli bir polinom, o zaman p x virgül y gösterimini kullanacağız. Eğer üç değişkenli bir polinom istersek de p x y z diye bunu gösterebiliyoruz. Tabii değişken sayısı illa iki ve üç ile sınırlı değil. Biz buradaki değişken sayısını istediğimiz kadar arttırabiliriz. Ama kullanacağımız bütün özellikler normalde anlattığımız tek değişkenli polinomlarla ilgili özelliklerin aynısı. Mesela sırada demiş ki p x virgül y diye iki değişkene bağlı bir polinomum var. X kare y küp eksi üç x y kare artı xy artı üç x. Biz bu polinomda p bir virgül eksi biri araştıracağız. Yani bunun anlamı bir x'in yerine geldiği için x gördüğümüz yere bir, y gördüğümüz yere de eksi bir yazacağız. Dolayısıyla p bir virgül eksi bir dediğimiz ifade birin karesi eksi birin kübü eksi üç tane bir çarpı eksi birin karesi artı eksi bir ile biri çarptık ve üç tane de bir gelecek. Buradan birin karesi bir, eksi birin kübü eksi bir. Dolayısıyla bir ile çarpsak da eksi bir. Eksi birin karesi bir, eksi üç ile çarptık eksi üç. Yanında eksi bir var. Artı üç var. Eksi üç artı üçü götürdü. Bizden istenen sonuç eksi ikidir diyoruz. Yine iki değişkene bağlı bir ifadem var. Px virgül y dört x kare eksi üç y artı üçün kübünden oluşmuş. Bizden bu polinomun katsayılar toplamını ve sabit terimini istiyor. Hatırlayalım, katsayılar toplamı için değişken gördüğümüz yere bir yazıyorduk. Sabit terim için ise sıfır yazıyorduk. Dolayısıyla x virgül y'nin her birine katsayılar toplamı için bir yazarsak bizim bakmamız gereken p bir virgül bir, yani dört eksi üç artı üçün kübü. Bunlar birbirlerini götürdüğünde dördün kübünden sonucumuz altmış dört geldi. Eğer sabit terimi bulmak istersek bu sefer harf gördüğümüz yere, yani değişken gördüğümüz yere sıfır yazıyorduk. Elimizde dolayısıyla sadece x'ten ve y'den bağımsız üç var. Kübünden dolayı da cevabımız yirmi yedi geldi. Bu sefer üç değişkenli bir polinomum var. X, Y, Z, P X, Y, Z daha doğrusu üç x kare y küp z artı dört tane x y üzeri dört z kare eksi sekiz tane x y z artı dokuz x üzeri beş polinomunun derecesi ve baş katsayısı nedir diye sorulmuş. Derece neydi? Eğer tek değişkenli bir ifade varsa bu değişkenin en büyük kuvveti bizim için polinomun derecesiydi. Baş katsayısı bu dereceye sahip olan terimin katsayısıydı. Şimdi elimizde kaç tane değişken varsa hiç fark etmez. Biz bu sefer bunların her birinin kuvvetlerini toplayıp dereceyi bulmaya çalışıyoruz. İlk terimde x, y, z'nin kuvvetleri toplamı altı geldi.
İkincisinde x'in kuvveti bir, dört ve iki ile topladığımız zaman yedi geldi. X, Y, Z'dekileri topladığımızda üç geldi. Diğer taraftaki beşti. Dolayısıyla en büyük kuvvetlerin toplamında cevap yedi geldiği için biz bu polinomun derecesine yedidir diyeceğiz. Baş katsayı diye bahsettiğimizde bu dereceli terimin, yani yedi derecesi olan terimin katsayısıydı. Dolayısıyla değerimiz buradan dört olarak karşımıza çıktı.